Merhabalar arkadaşlar. on üç günde Kimya A Y T kampının on birinci günün son videosuyla karşınızdayım. Bu videomuzda arkadaşlar bugün görmüş olduğumuz alkoller, eterler, aldehitler, ketonlar, asitler ve esterlerle ilgili, yani fonksiyonel gruplarla ilgili soru çözüm videosu yapacağız bu dersimizde. Başlayalım hemen. İlk sorumuz şöyle. En küçük alkol bileşiğiyle ilgili kimden bahsediyor? Metil alkol ya da diğer ismiyle metanol. Metanalin indirgenme sonucu mu elde edilir? Evet, metanal e, bir karbonlu aldehittir. Aldehitler uygun koşullarda indirgendiği zaman e, hidrojen katılarak ya da e, hidrojence zengin bileşiklerle ne yapar? Primer alkole dönüşür. O da arkadaşlar bir karbonlu primer alkolümüz metil alkoldür. Doğru söylemiş. E, sekonder alkol değildir, primer alkoldür. Vurgu yaptık zaten. Sekonder alkol O H'ın bağlı olduğu karbonda iki tane radikal grup varsa ya da bir tane hidrojen varsa bu sekonderdir. Metil alkol primer alkoldür arkadaşlar. Yani bu ifade yanlış. Çok zehirlidir. Az miktarda yutulması körlüğe, çok miktarda yutulması ölüme yol açabilir. Evet, bu da yine metil alkolün bir özelliğidir arkadaşlar. Zehirli bir sıvıdır. Cevap o yüzden bir ve üç olacak. İkinci sorumuz gelsin bakalım. E, eterlerle ilgili demiş. Yukarıdaki ifadelerden hangileri doğrudur diyor. Yoğun fazlarda moleküller arasında dipol dipol. Evet, eterlerde hidrojen bağı yok arkadaşlar. Eterlerde moleküller arasındaki zayıf etkileşim dipol dipoldür. Molekül ağırlıkları arttıkça sudaki çözünürlükler azalır. Bu bütün organik bileşikler için geçerlidir. Karbon sayısının artması, apolar grubun büyümesi sudaki çözünürlüğü azaltır. Doğrudur. Organik çözücü olarak kullanılabilir. Evet, ekstraksiyon sıvısı, özütleme sıvısı olarak kullanılıyor çoğunlukla eterler. Organik çözücü olarak da kullanılabilir. E, çözünürlükleri arkadaşlar e, polar maddedir. Çözülme, çözücü gücü yüksektir. O yüzden organik çözücü olarak kullanılabilir diyoruz. Cevap o yüzden E şıkkı oluyor. Üçüncü sorumuz e, şu şekilde. Aldehit ve ketonlarla ilgili e, yukarıdaki ifadelerden hangileri doğrudur? Aldehit ve keton. İndirgenerek alkoller oluşturma. Aldehitler indirgenirse birincil alkol, ketonlar indirgenirse ikincil alkol, yani sekonder alkol oluşur. Yani sonuçta her ikisi de indirgenir mi? Evet, indirgenerek alkolleri oluşturur. E, karbonil grubu yani C çift bağ O, e, aldehitler R C çift bağ O H, ketonlarsa R C çift bağ O R yapısıyla gösterildiği için her ikisinde de gördüğünüz gibi karbonil grubu içermek zorunda zaten. Bunlara ne deniyor? Karbonilli bileşikler deniyor arkadaşlar. E, Tollens Fehling çözeltine etki etme ayırt edici özeldir. Tollens Fehling ile aldehitler reaksiyona girer. Ketonlar girmez arkadaşlar. Bu da bir ayırt edici özeldir. E, aldehit Tollens Fehling ile tepkimeye girerse ne olur peki? Aldehitimiz Tollens Tollens ya da Fehling ile reaksiyona girerse işte amonyaklı gümüş e, nitrat ya da amonyaklı bakır artı iki iyonlar içeren çözeltiyle aldehitimiz karboksilik asite yükseltgenirken e, eğer gümüş kullanıyorsam gümüş aynası oluşur. Eğer e, bakır artı kullanıyorsam bakır bir oksite dönüşür arkadaşlar. Bunu da böyle göstermiş olalım. Bunu aldehit veriyor, keton vermiyor. Ortak özellik değil cevabımız, o yüzden D şıkkı oluyor. E, soruları çözerken bir yandan da bazı şeyleri hatırlatıyorum ki arkadaşlar daha e, iyi olması için böyle yapıyorum. Yoksa hani çözümleri belli ne, e, deyip geçebilirim ama hatırlatma yolunu seçmek istiyorum. E, şimdi dördüncü soruda yukarıdaki bileşiklerin hangileri alkol özelliği göstermez? Alkol olabilmesi için alkolün şartı O H'ın bağlı olduğu karbon S P üç hibritleşmesi yapmış olacak. Yani tekli bağlarla bağlanmış lazım. Bir de arkadaşlar e, O H'ın bağlı olduğu karbonda, O H'ın bağlı olduğu karbonda başka bir fonksiyonel grup bağlı olmayacak. İşte O H, C N gibi, B R gibi farklı e, gruplar bağlı olmayacak arkadaşlar. Ne olabilir? Ya karbonlu alkil grupları ya da hidrojen grupları olabilir arkadaşlar ama e, farklı bir fonksiyonel grup olmayacak. Şimdi bakıyorum e, birincide karbon, O H'ın bağlı karbon fark etmiyor. Burada bir tane hidrojen var. Diğerleri karbonlu gruplar arkadaşlar. Sıkıntı yok. Bu bir alkol. E, ama ikincide O H'ın bağlı olduğu karbonda bakın ikili bağ var. Bu bir enol yapısı. Bu bir alkol değil. O H'ın bağlı olduğu karbonda bir sıkıntı yok. E, bir, iki, üç tane bağ kullanmış. O yüzden bu da bir alkoldür arkadaşlar. Bir sıkıntı yok bunda. E, cevabımız yalnız iki olacak. E, ikinci yapıda O H'ın bağlı olduğu karbon S P üç hibritleşmesi de S P iki yapıyor. O yüzden alkol değil enol yapısı diyoruz. Beşinci sorumuz e, yukarıdaki verilen e, bileşikle ilgili demiş. Hangileri kullanılabilir? E, bu etandiol yapısıdır I U P A K'a göre. Özel ismiyle glikoldür. Bir e, polialkoldür. Bir tane O H olduğu için alkoldür. Farklı farklı karbonlarda O H olabilir. Aynı karbonda O H olursa alkol olmaz ama farklı karbonlarda olabilir. Primer alkoldür. Ayrı ayrı baktığın zaman e, her iki O H'ın bağlı olduğu karbonda iki tane hidrojen e, var. O yüzden e, bu e, her ikisi, her iki e, O H'ın bağlı olduğu karbon içinde primer alkol diyebiliriz. Dioldür. İki tane O H olduğu için diol yapısı da doğrudur arkadaşlar. Cevap E şıkkı. Altıncı sorumuz gelsin bakalım. Aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır demiş. Yağlar e, gliserinin triester bileşikleri. Yağlar e, yağ asidi mesela C on yedi, H otuz beş, C O H yağ asidinin üç mol, e, bir mol gliserinle e, esterleşme reaksiyonu sonucu oluştukları triester bileşikleridir. Yani yağlar esterde doğru. Oluşan madde trigliserit dediğimiz yağ e, molekülleri oluşuyor artı su. Yani doğru. Kondensasyon tepkimeleri sadece ester oluşumu. E, esterleşme reaksiyonu kondensasyon. Ne demek kondensasyon? Mesela esterleşme reaksiyonu üzerinden anlatayım. Bu bir karboksilik asit. Bu bir alkol. E, esterleşme reaksiyonunda e, asit O H'ını alkolü hidrojeni veriyor. Yani su yapıyor.
E, kalan gruplarda birbirine bağlanır. R bir, C O, O, R iki. Şimdi iki molekül birbirine bağlanırken yapıdan daha küçük maddenin ayrılmasına kondensasyon deniyor. Evet, esterleşme reaksiyonu kondensasyon. Ama sadece yani bütün kondensasyon tepkime sadece ester değil. Mesela e, alkol oluşumunda iki mol alkolden, mesela iki mol e, metil alkolden yüz kırk derece su çekerseniz e, eter elde edilir. E, metoksi metan ya da dimetil eter elde edilir. Bu da bir kondensasyondur. iki molekülden bir, bir mol su çektim. O yüzden bu ifade arkadaşlar yanlış bir ifade oluyor. E, ester molekülleri hidrolizi sonucunda alkol ve karboksit. Bu reaksiyon tersi. Bakın biraz önce esterleşme yazdım ya. E, ürün oluşması esterleşme. Esterin suyla tepkimesi hidroliz. Hidroliz olursa ne olur peki? Tekrar kendisine oluşan aside ve alkole dönüşür. O yüzden bu ifade doğru. Aynı karbon sayılı monokarboksilik asitlerle esterler izomerdir. Her ikisinde kapalı formülü C N H iki N O iki de aşağıda da var zaten. Monokarboksilik asitlerin genel formülü doğru. Aynı karbon sayılı e, monokarboksilik asitlerle esterler birbirinin fonksiyonel grup izomeridir. Yapı izomeridir ancak şunu da hatırlatalım. Bir karbonlu formik asitin ester izomeri yoktur. Çünkü esterler e, en küçük üyesi iki karbonludur. Bunu da hatırlatmış olalım. Yedinci sorumuza geçiyoruz arkadaşlar. Yedinci sorumuz lanolin. Kendisi yüksek karbon sayılı bir ester. Kon, koyun yününden elde edilen doğal bir yağdır. Doğru. Açık sarı renkli hafif kokulu bir maddedir. Ezber bilgiler arkadaşlar bunlar. Doğru bilgiler vermişler. Bir hata yok. Merhem yapımında, kozmetikte, el ve tıraş kremli, tüy dökücü kremlerde kullanılır. Konu anlatımında vurgu yapmıştım, okumuştum, sözlü olarak söylemiştim arkadaşlar. Lanolinin özellikleri, bunları sormuşlar. Sekizinci sorumuz esterlerle ilgili diyor. Hangisi yanlıştır? Genel formülü C N H iki N O iki doğru söylemiş. Şöyle göstereyim. R, C, O, O, R yapısından bahsediyoruz. Ester. Burası fonksiyonel grubumuz. Ee, çoğu hoş kokuludur. Evet, esterlerin böyle bir özelliği de var. Aynı karbon sayılı monokarboksilik asitlerle fonksiyonel grup izomeri söylemiştik bir soru önce. Moleküller arasında hidrojen bağı. Arkadaşlar moleküller arasında dipol dipol bağı bulunur. Dipol dipol etkileşim bulunur. E, moleküller arası hidrojen bağı olan e, organik bileşik sınıfları kimler? bir. Alkol. iki. Karboksilik asit. üç. Amin. dört. Aslında karboksilik asit sınıfına girer ve amin sınıfına girer. İkisi de birleştirilmiş hali çünkü. Amino asit. Amino asit. Amino asitlerde hem amin grubu var hem de asit grubu. İkisi de hidrojen bağı yapabiliyor. Böyle sayabiliriz arkadaşlar. Ee, cevabı bulduk ama E şıkkına da bakalım. Hidrolizleri sonucu karboksilik asit ve alkol. Evet, yani bunu da e, birkaç soru öncesinden söylemiştik. E, Ester oluşumu asitlerle alkollerin birleşmesi sonucu, kondenzasyon tepkimesi sonucu oluşuyor. E, esteri hidroliz ederseniz tekrar kendisine oluşan karboksilik asit ve e, alkol dönüşüyor. Hatta yapalım istiyorsanız. R bir C O O R iki mesela bu ester artı su hidroliz yapıyoruz. Şuradan koparıyoruz arkadaşlar. R bir C O kısmı, buna sudan gelen O H'ı bağlıyoruz. Artı aşağı yazıyorum. R iki O kısmına da sudan gelen hidrojene bağlıyoruz. Asit ve alkolü elde ettik gördüğünüz gibi. Dokuzuncu sorumuz gelsin bakalım. Monoalkollerle ilgili diyor. Hangileri doğrudur? Ee, tamam primer. Hayır. Yani O H'ın sayısının bir tane olması monoalkol. Bir tane O H varsa e, monoalkoldür. Ama bu bağlandığı yere göre eğer O H'ın bağlı olduğu karbonda bir tane radikal, iki tane hidrojen grubu olursa primer. O H'ın bağlı olduğu karbonda iki tane radikal grup, bir tane hidrojen olursa sekonder. O H'ın bağlı olduğu karbonda e, tüm e, yapılar radikalse, hiç hidrojen yoksa bu da tersiyer. Birincil, ikincil, üçüncül diye geçiyor. Yani e, monoalkoller primer, sekonder, tersiyer olabilir. O yüzden tamamı primer yapıya sahiptir ifadesi yanlış oldu. iki mollerinden bir mol su çekilmesiyle eter oluşur. Evet, iki mol e, alkolden e, yüz kırk derece sıcaklığında e, sülfürik asit katalizöründe su çekerseniz R O R artı H iki O oluşur. Kondenzasyon tepkimesidir. Doğru. Yoğun fazlarda hidrojen bağları, evet, e, alkollerde moleküller arasındaki zayıf etkileşimimiz hidrojen bağıdır. O yüzden aynı karbon sayılı eterlerle alkoller izomer ama alkollerin kaynama sıcaklığı eterlerden yüksek. Bunun nedeni eterlerde dipol dipol, alkollerde hidrojen bağı olması. Hidrojen bağı ne yapıyor? Kaynama noktasını yükseltiyor. Onuncu sorumuz şöyle arkadaşlar. Karboksilik asitlerle ilgili hangisi yanlıştır diyor. Tamamı kuvvetli asittir. Evet, bu ifade yanlışı A şıkkında bulup tamamı zayıftır arkadaşlar. En kuvvetlisi de kendi içinde formik asittir ama hepsi zayıf asit. R, C O H sudaki iyonlaşma denklemi R, C O O eksi artı H artı zayıf olduğundan denge şeklinde gösteriyoruz. Aynı karbon sayılı alkol ve aldehitlere göre kaynama noktası yüksektir. Neden? Aldehitlerde zaten dipol dipol var. Ondan yüksek olması mantıklı. Alkollerde hidrojen bağı var ama karboksilik asitlerde de hidrojen bağı var. E, karboksilik asitlerde konu anlatımında da vurgu yapmıştım. E, çift hidrojen bağı dediğimiz bir olay. Yani buna dimerleşme deniyor. İki e, karboksilik asit molekülünün e, arasında dimerleşme oluşuyor. Çift hidrojen bağı. Bu da kaynama noktasını yükseltiyor arkadaşlar. E, o yüzden hem alkolden hem aldehitten yüksektir. Evet. Yoğun fazla molekül arasında hidrojen bağı var. Söyledik zaten. E, sodyum, potasyum, magnezyum, kalsiyum gibi e, aktif metallerle tepkime hidrojen gazı çıkar. Asit sonuçta. Kimlerle vermez desek daha güzel olur. Cumhur haksızca ağlayanın patlatır avucuna. Bu metallerle, yani soy metal, bakır, civa, gümüş, platin ve altınla vermez. Onun dışında tüm metallerle, aktif metal denir zaten diğer tüm metallere, e, tepkimeye girip e, tuz ve hidrojen gazı oluşturur.
Yağ asitleri çift karbon sayılı düz zincirli monokarboksilik asitler. Bunu da yine özellik olarak söylemiştik. Yağ asidi tek karbon sayılı olmuyor. Çift karbon sayılı oluyor ve düz zincirli olması gerekiyor yağ asitlerinin özelliği. Peki on birinci sorumuz aminlerle ilgili. M E P kitabında aminlerle ilgili sadece bir örnek var arkadaşlar. Aminlerin genel özellikleri yok ama aminler nedir? R N H iki genel formülle gösterir. E, molekül arası hidrojen bağı vardır arkadaşlar. R N H iki işte buraya mesela metil grubu gelirse e, C H üç N H iki metil amin olur mesela ya da amino metan şeklinde. Amonyağın organik türevi sanki evet amonyaktaki hidrojenlerden birinin yerine radikal grubu geçiyor. E, ne oluyor? Amin. İki tanesi ikisinin yerinde geçebilir, üçünün yerinde geçebilir. Böyle olursa mesela primer amin, sekonder amin, tersiyer amin gibi böyle bir sistematiği var ama dediğim gibi aminlerle ilgili çok ciddi bir bilgi yok. Hatta dediğim gibi hiç bilgi yok. Sadece bir tane amin bileşiğin adlandırmasını yapmış M E P kitabı. Onun dışında aminlere girmemiş. Amonyağın organik türevleridir. Evet, bunu söyleyebiliriz. E, sulu çözelti kırmızı turnusol kağıdını etkilemez. Aminler baziktir arkadaşlar. Aminler bazik. Bazik olduğu için de turnusol kağıdını kırmızıyı maviye çevirir. Bu ifade yanlış. Polardır. Evet, sonuçta üç tür atom var. Yani tür olarak karbon var, hidrojen var, azot var. O yüzden polar yapıya sahiptir. Azotun üzerinde eşleşmemiş elektron vardır. Yanlış istiyor. Cevap B. Evet, geçiyoruz bir sonraki soruya. Ee, on ikide demiş ki aldehitlerle ilgili hangisi yanlıştır? Ee, genel formülü C N H iki N O'dur. Doğru söylemiş arkadaşlar. Yükseltgendiklerinde aldehitler bir kademe yükseltgenirse karboksilik asit oluşur. Bu sistematiği öğrenmiş olmamız lazım artık. E, Fehlingle tepkime verirler. Evet, yani genel anlamda verirler. İstisna durumları var tabii ki. E, benzaldehit vermiyor ama genelleme yapıyoruz. Genel olarak alkinlere su katılmasıyla arkadaşlar e, sadece asetilene su katılırsa tautomeri sonucunda e, ara basamağı yazmıyorum, direkt ürün yazıyorum. E, aldehit oluşur, asetaldehit. Diğer tüm alkinlere su katılırsa keton oluşur. O yüzden sadece tek bir üyenin olması genel olarak ifadesini yansıtmaz. Cevap Denizli. En küçük üyeleri bir karbondur. En küçük e, aldehitimiz bir karbonlu metan al ya da özel ismiyle formaldehit. Devam edelim arkadaşlar. Ee, evet, bir sonraki teste geçtik. İsimlendirme var. Hangisinin adlandırması doğru olarak verilmiştir? Bu bir eter. Bakın R, O, R yapısı. Ee, özel adlandırma yapmış arkadaşlar. Etil izopropil eter şeklinde. Şöyle yani şu grubun ismi yuvarlak için aldım. İzopropil. Şurası da etil. Önce etili söylemiş alfabetik sıra. Etil izopropil eter doğru yapmış. Ee, bunu I U P A C ne derdi? En uzun zinciri şuraya alırdı. İkinci karbona etil grubu bağlı. iki etoksi, iki etoksi e, propan derdi arkadaşlar. Bu da e, I U P A C ismidir. E, para konumu benzene iki tane grup bağlandığı zaman bir dört konumlu para konumu. Şurası fenol. Fenole göre dördüncü karbonda bir, iki, üç, dörtte metil var. E, evet, para metil fenol diyebiliriz. E, bu da biraz önce aminlerden kısaca bahsetmiştim. Orada bu örneği de ben de verdim. Metilamin ya da aminometan denir. Doğrudur arkadaşlar. Cevap E şıkkı olacak. İkinci sorumuz gelsin bakalım.
Aşağıdaki bileşiğin I U P A C adı hangisinde yanlıştır yine? Ee, bakalım. Ee, bu bir aldehit grubu. Bakın buradan başlayalım. bir, iki, üç. üçte brom var. üç brom, üç karbon için propanal. Doğru söylemiş. Ee, burada hem keton hem de O H var. Kime küçük numara gelecek? Keton karbonu. O yüzden sağdan başlayalım. bir, iki, üç, dört ve beş. Ee, üç hidroksi, evet. iki yer belirtmiş. beş karbon için pentanon demiş. Doğru söylemiş. Evet, bu yapı asetondur ama ama I U P A C adı değildir aseton arkadaşlar. I U P A C adı bunun propanondur. Dimetil keton ve aseton özel ismidir. I U P A C değildir. Bazen bu şekilde sorular sorabiliyorlar arkadaşlar. Dikkat etmek lazım. Ee, sağdan da soldan da saysanız e, ikinci ve üçüncü karbonda keton karbonilleri var. iki üç bütadion. Evet olur. Sağdan başlıyorum çünkü karbonile küçük numara gelsin. bir, iki, üç, dört. İkili bağın yerini belirtiyorum. iki. Sonra birleştirip okuyorum. Büten al. Doğru adlandırmış. Sıkıntı yok. Cevap C şıkkı. Üçüncü sorumuz bakalım ne istiyor? Ee, yukarıdaki organik bileşim I U P A C adını. Tamam. En uzun hem ikili bağ hem de O H için alacak zinciri seçiyorum. Şöyle bir zincir olabilir arkadaşlar. Peki ikili bağ mı küçük numara gelsin O H'a mı? Tabii ki O H'a. O yüzden soldan başlıyorum. Öncelik sırası O H'ın. Alkolün üç, dört, beş, altı. Şurası dal, şurası dal, burası dal. Dallardan biri etil, ikisi metil. Etili önce söyleyeceğim tabii ki. üç etil, üç etil. Ee, sonra üç ve beşte metil var. üç, beş dimetil, evet. E, çift bağ var beşte. altı karbonlu beş heksen. O H'ta birde bir ol. Cevap beş. Dördüncü sorumuz e, yine bir adlandırma. Diyor ki hangisi doğru olarak verilmiştir arkadaşlar. Şimdi e, karboksil karbondan başlıyorum. bir, iki, üç, dört. Bu bir amino asit. Amino ve asit grubu aynı anda var. iki amino bütanoik asit doğru söylemiş. Karboksil grubuna bir dedim. iki, üç, iki hidroksi propanoik asit, laktik asit. Evet doğru söylemiş. bir, iki, üç, dört karboksil karbonu hemen biri yapıştırıyorum arkadaşlar. üç, üç olması gerekiyor. iki, iki değil. üç, üç dibromo bütanoik asit numaralandırmayı yanlış yapmış. bir, iki bakın bu da karboksil karbonu. üç, bir değil iki propenoik asit demesi lazımdı. Bu da yanlış. Cevap bir ve iki oldu. Beşinci sorumuz şu şekilde arkadaşlar. Ee, yukarıda verilen bileşik. Bu bir aldehit. bir, üç de burada dört. dört karbonlu aldehit. Bütanal. Bütanal. I U P A C adı propanal. üç karbonlu değil ki dört karbonlu bu. Bütanal. Aldehittir. Evet. Fonksiyonel grubu C çift bağ O H'tır. Doğru cevap iki ve üç.
Altıncı sorumuz şu şekilde arkadaşlar. E, dietil, dietil eter. Dietil eter C iki H beş O C iki H beş. E, I U P A C adıyla etoksi etan. E, aynı zamanda lokman ruhu olarak bilinir. O yüzden anestezik etkiye sahip bir ifadesi de olur. E, I U P A C adında zaten söyledik etoksi etan. Bu da doğru arkadaşlar. Bir bütanol ile fonksiyonel grup izomeridir. Bir bütanolü çizelim şöyle. C H üç, C H iki, e, C H iki, C H iki O H. Bakın bir de O H grubu var. Bir bütanol. Bu da e, dört karbonlu. dört karbonlu alkolle dört karbonlu eter birbirinin fonksiyonel grup izomeri. İkisinde kapalı formülü C dört H on O'dur. Aynı karbon sayılı monoalkollerle eterler birbirinin fonksiyonel grup izomeridir diyoruz. Cevap E şıkkı. Yedinci sorumuz gelsin bakalım. Ee, yukarıdaki verilen bileşiklerle ilgili hangisi yanlıştır? Ee, X bileşiği arkadaşlar bir eter. Nedir? Ee, şöyle edebiliriz. Metoksi, metoksi propan diyebiliriz. Yani uçtan bağlandığını varsayıyorum. Ya da e, propan ya da ne diyebiliriz? E, metil, metil, propil, en propil ya da eter. E, diğeri arkadaşlar burası karbonildir. Böyle hani e, ben açarak göstereyim size. C O olunca ortada C O C iki H beş. Bu da bir e, keton yapısı. dört karbonlu bütanon yapısı. Bütanon. E, I U P A C adıyla, özel adıyla arkadaşlar etil metil keton. Etil metil keton. Ne soruyor bize şimdi? E, ben hepsini yazdım ama e, X bileşiği bütanol ile izomerdir. Bütanol dört karbonlu alkol. Bizim de karbon sayımız dört. O zaman tutar. Evet olur. E, X bileşiği simetrik eter mi? Hayır. Bakın R grupları farklı arkadaşlar. R'ler aynı olsaydı simetrik olurdu. Bu bir karışık eter. Asimetrik eter. Cevap o yüzden B şıkkı olacak. Y bileşiğinin yaygın adı etil metil ketondur. Söyledik zaten arkadaşlar. Y heteroatomlu bileşiktir. Heteroatom ne demek? Yapıda karbon hidrojen dışında üçüncü bir element varsa heteroatomlu oluyor. Doğrudur. E, Y bileşiği yükseltgenemez diyor. Keton evet yükseltgenemez. E, aldehit yükseltgenir ama keton yükseltgenemez arkadaşlar. Keton indirgenebilir. Cevap B şıkkı demiştik zaten. Sekizinci sorumuz gelsin bakalım. E, alkolü arkadaşlar üç boyutlu gösteren. Aslında bu şekilde e, S P üç çiftleşmesi yapan durumlarda üç boyutlu geometri vardır. Bu e, üç boyutlu geometride e, bu e, sinyal şeklinde olan arkadaşlar çizgili kama e, düzlemin arkasından geldiğini gösterir. E, bu içi dolu kama şeklinde olan da e, ön taraftan yaklaştığını gösterir. O yüzden hidrojen atomu e, arkadan geldiği için bize doğru değildir arkadaşlar. Arkamızda kalır. E, C iki H beş kısmı önden gelen bize doğrudur. E, I U P A C adı normal e, hani şöyle e, yapıyı normal böyle gösterelim.
Şu yapı aslında. Yani iskelet şeklinde çizdim. Ee, en uzun e, O H içeren karbon zincirini seçtim şurası. bir, iki, üç, dört dedik. iki de metil var. Evet. Bir de O H var. Bir butanol. Doğru söylemiş. Monoalkol mü yapısında bir tane O H var. Alkol yapısı doğru. Yanlış istiyor. Yalnız bir diyoruz. Evet, son bir soru arkadaşlar, bitiriyoruz. Ee, X e, şey iki tane bileşik vermiş. Birinci bileşik ve ikinci bileşik. Birinci bileşimiz bir, iki, üç, dört, iki bütanol yapısı, bir e, sekonder alkol yapısı. İkinci bileşimiz bir, iki, üç e, zinciri böyle aldım. iki metil, iki metil, iki propanol yapısı. Aslında ikisi de e, dört karbonlu bir monoalkol. Yani bunlar izomer arkadaşlar. Her iki bileşikte yoğun fazla hidrojen bağı vardır. Alkol yani primer, sekonder, tersiyer olmasına bağlıdır. Alkol ise hidrojen bağı vardır. Birinci bileşik izopropil alkol. İzopropil üç karbonlu, bizim karbon sayımız arkadaşlar dört, bu ifade yanlış. İkinci bileşik yükseltgenemez çünkü tersiyer alkoldür. Tersiyer bütil alkoldür arkadaşlar özel ismiyle. Ee, O H'ın bağlı olduğu karbon hidrojen olmadığı için yükseltgenemez. Doğru. Birinci bileşim bir derece yükseltgenmesinden keton oluşur. Sekonder alkoldür. Yükseltgersek bunu şöyle olur, hatta yazalım ketonumuzu. Ee, C H iki şu kısmı ketona döndürdük. C H üç bütanon yapısı elde ederiz. Doğrudur. Yanlış istiyor. Yani cevabımız yalnız iki A şıkkı diyoruz. Evet, bu şekilde fonksiyonel gruplar ile ilgili arkadaşlar günümüzün videosunu e, arkadaşlar bitiriyoruz. Soru çözümleriyle de pekiştirmiş olduk. E, kendinize çok iyi bakın. E, görüşmek üzere.